bunları siz de bilip kapıda beklersiniz. Olur yani. E, tamam. E, tamam o zaman öyle yapalım. Ee, şimdi ben üstüme bir şeyler alayım. Sonra hemen çıkıp gidelim. Çünkü bir de ben bu olayı meseleyi kafamdan atmak istiyorum artık. Ben de hemen alayım. Hazırlıyorum. Çıkıyoruz evet. Cemil Bey. E, tamam. <laughs> tamam. Tamam sağ olun. <laughs> Merkeme çıkıyorsun. E akşama ağır misafirimiz var. Bugün anneme yardım edeyim. Öyle mi? Kimi şu önemli misafir? Bana çok iyi gelen biri. Bak sen. <laughs> Kıskandım şimdi. Ne saçmalama kendine mi kıskanıyorsun? Ben seni kendi gözümden bile kıskanıyorum. Neyse. Hadi ben kaçtım. Sen de geç kalma. Tamam. É, você tem que arredondar a missão, senhora. Vai que é, a missão, arredondar a Sonunda da selam son, hoşça çaldı. Bizi sanmıyorum. Hayırdır? Olur. Nereye gidiyorsun böyle? Tarkmış takıştırmışsın. İzin aldım birkaç saat yok ben. Ha, ne izni? Düğün falan mı var? Ay ne kadar soru sordun sen görsün. Cemil Bey'e hastaneye geleceğiz. Anlısı için ifakat çıbı da ben. Hmm. Hadi oyalanma beni. Adamcağız beklemişsin. Aha. O kadar han sorarsa ben bankaya gittim tamam mı? işe bak ya. Uçuş uçuş. Uç. Sanki bilmiyoruz nereye gittiğini. adamın kafamı uçuyor. Ne oluyor ya? Oğlum. Beklemeden ne söz edeceğim? Ha? Ee, yok, yok, çok bekledim. Yani, öyle, duydum ben azar. Siz hastaneden sonra bir yere mi gideceksiniz? Davet edersiniz, neden olmasın? Yok, ben bu şeyden dedim. Yani, makyaj yapmışsınız, ondan dolayı dedim. Biz hele bir hastaneye giderim, sonrasına sonra bakarız. Buyurun. Ele yardımcı olabilir misiniz? Ee, ...gayip lazım. Ah. Ayağım. ...iyi misiniz? Ayağını ay Allah. şimdi üstünde ben... ...sizin kolunu tuturup acaba yürüsek olur mu? <laughs> Belli şöyle öyle ya da böyle. Koluma gireceksiniz zaten böyle bir yer. Güzel olmuyor değil mi? olmuyor mu Yok artık rahat taşıyorum sizi. Sıkıntı değil. Neye neden almıyorsunuz? Haa, ya benim daha önce bir kamyonetim vardı. O, onu kullanıyordum. Sonra onu satınca aldım bir daha. Zaten efendim minibüs, otobüs, metro, metrobüs bunlar yetiyor. Hem bu trafikte hiç akıl kârı değil zaten. Yani o sınav sonuçta işte yine de e, özgürlük yani. İstediğiniz zaman binip, istediğiniz yere gidiyorsun. Ee, yani tabii, bakmışsınız da. E o zaman şöyle yapın Olga Hanım, siz bir araba alın mesela. Tabii tabii. İstediğiniz zaman, istediğiniz yere rahat rahat gidersiniz. Gelin <laughs> <laughs> gelin. Kız Nerya? Kız dünyada beni benim yok. Neredesin? Nerya! <laughs> Nerya! Allah Allah! Mutfakta mısın kız? Okay. oh, oh, oh. Bu da öyle. Evet, evet. Kardelen Leyla Ona kardeşin derya şey. neydi, Kardeşinin adı Derya ne? Kardeşinin adı Boşanlık var Boşanlık. Hizası hmm. gene Derya Çeynir'de. İçin de O da Rus'tu. Orada hizmetçiydi. İstiyor ki kişinin helası. Hizası hmm. kâsesinde. O üstte soda Kişinin üstte. Ya hay Allah ya okulda konuda derleden korkuyorum. Of oh, tam da gitmiş. Ya S gibi görünüyor ama. Serpil, Tuman, Sevda. Adı ne acaba? Sen de benim gibi acı çekiyor musun acaba? Uzak şehirlere, para Uzak şehir, uzak şehir. Evet, Baxı, dəyiləm uzaqshall.

qarşı adam geyinə bax üstündə gəlsin. Görürsüz? Kassetli qalstukdur. Bunu geyinirsiniz, hopşağına taxıb verirsiniz. Siz hər adam gözəmlər, <laughs> <Olsun. gülüyor> asan. Belə başlasınız. Kampan nəsbə göstərir, hopkramdan alırsınız. Və <laughs> qarşı adam deyir, bax üstündə gəlsin. Görürsüz? Kassetli qalstukdur. Bunu geyinirsiniz, hopşağına taxıb verirsiniz.

şu şimdi bir bağını açar diyebilirsin. Bu lazımdı düşsün bayrağı, orda gardı. diken sün verdi əziz dostlar, bu qədim dövrlərdə, bu formalaşma, Osmanlı dövlətində tədrisin çox vacibdir. Bu, yalnız qadınlarla bağlıdır. Bu, heç sonsuzluq həm qadında, həm də kişidə hasıl olub. Bu, sərhavlarda, kişidə təsir. Nəyə qoyursan? Ay, ay, şey. Ay, ay, şey. Ay. Sadece bir kalabalık. <laughs> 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 getdinizsə məxəbər. Nədən qoşma gəldin? Bundan sonra sənindir. Sizə də bizə deyin, elə isə maşını, cavan uşaqsan, gəl gələcək bunu alsan. Gələn sene evim. 4-cü mərtəbədə 5 otaqlı bir dənə evim var. Bald. Old bundan sonra sənin. Bir dəyə gözləyin. Eh, maşın, cool. Bu nar qədər sevilərsən də. Nə? Evlənmək. Evlənməyə də nə lazımdır, qız? Uzaq getmə. Mən burdayam, gəl evlən. Hə, başqa qadandan alın. Sən də sənin özünü siləməyə adam axtaracaq. Qoşubqanı bir qadandan alın. Dəhər illərin, hər nədir, bilmərəm. Çox məşğul. Mənim başıma bu da gətirməcək. Amma bütün dəyərlə yoxdur, gəl sənə bunu verim.

Mən yaşadığım o küçüklərdən bir din qulağı yoxdur. Mən yaşadığım o küçüklərdən bir din qulağı yoxdur. Mən onu çağıda tapa bilməyəcəyəm. Kaysa tapılsa, güyəyə bas yolundan al səbəbin gəldilər. Əşəhərlərdən bir din bir qulağı yoxdur. Mən onu çağıda tapa bilməyəcəyəm. Kaysa tapılsa, güyəyə bas yolundan al səbəbin gəldilər. <laughs> yaptın, yaptın? Eşeklerden birinin bir kulağı yoktu. Ben de onu çoğadan tapa bilmeyecek. Eğer sen taptın sanki o sebep üreye bas yollarda şey. hans olduğun geydiler. Kendisi yaptı kim nedir bana yaptı. Eşeklerden birinin bir kulağı yoktu. Ben, <laughs> ben, bir ben de onu çoğadan adam tapa bilmeyecek. Bir Eğer sen taptın sanki o sebep üreye bas yollarda hans olduğun geydiler. Eşeklerden bildiğim bir kuralı yoktu, Ben zor çabuk atıma bilmeyecek. Eğer sen toptun sağ, ve Üreye bas yorumlarda az olduğunu giydiler. Eşeklerden bildiğim bir kuralı yoktu, Ben zor çabuk atıma bilmeyecek. Eğer sen toptun sağ, ve Üreye bas yorumlarda az olduğunu giydiler.